العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Çilehane tefekkür etme, düşünme ve bunun yanında da eşrefi mahlukat olarak en şerefli mahlukat olan insanın bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek işlemiş olduğu kusur ve kabahatlerinden dolayı, günahlarından dolayı Cenab-ı Hak'tan af ve mağfiret dilediği ve belli bir süre kalınan yer olarak ben kısaca öyle tanımlayayım çilehaneyi. İçerisinde bulunmuş olduğumuz çilehane Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin çok özel öğrencilerini yetiştirdiği bölümdür. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin çok önemli öğrencileri var ama bunların en önemlisi Akşemseddin Hazretleri'dir. Akşemseddin Hazretleri kimdir? Akşemseddin Hazretleri İstanbul'u fetheden Sultan Fatih'in hocasıdır ve burada yetişmiştir. Çilehane 6 bölümden oluşuyor. Burası içerisinde bulunduğumuz bölüm Hazretin öğrencilerini kabul ettiği bölüm. Buradaki kapıyla en son kapı işte dünya hayatı tasavvufta biz böyle yorumluyoruz. Yani bir kapıdan giriyorsunuz, dünyaya adımınızı atıyorsunuz. Birkaç adım gittikten sonra diğer kapıdan ahiret alemine geçiyorsunuz. İşte dünya hayatının bu kadar kısa olduğu ve dolayısıyla dünya hayatına çok fazla meylet edilmemesi gerektiği, esas ebedi hayat olan ahiret hayatına hazırlık noktasında bir görsel anlamda bizi kendimize getiren bir bölüm burası. Şu içerisinde bulunduğumuz bölüm. Tabii kapıların alçak olmasının nedeni de o dönemde ki insanlar bizden daha yapılı ve heybetliydi. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna eğilerek tevazu içerisinde girmenin sembolize edilmesi diyelim. Çilehane bir defa şunu ifade edeyim. 40 gün kesintisiz olarak burada kalıyorlar. Sadece zaruri ihtiyaçları için, abdest ihtiyaçları için dışarı çıkıyorlar. Cenab-ı Hak'la daha yakın olmak adına, Cenab-ı Hak'la baş başa olmak adına burada kalıyorlar. Bu 40 gün zarfında çok ibadet, bunun yanında az istirahat, az uyku, az dünya kelamı konuşmak, az yemek, az içmek. Ramazan-ı Şerif'in 16'sından itibaren 5 gün süreyle çilehanemizi inşallah cemaatimizin ziyaretine açacağız. İçerisinde bulunduğumuz bölüm Hacı Bayram Veli Hazretleri ve öğrencilerinin çorba içtikleri, dinlendikleri bölüm burası.
İşte şu bölüm havalandırma o dönemden yapılmış. Yani buradaki havalandırmayı buradan sağlıyorlar. Efendim burası sadece abdest aldıkları, yani tuvalet ihtiyaçlarını gidermedikleri, sadece namaz abdesti aldıkları bölüm burası. Buraya kapkaçaklarını koyuyorlar. İşte bu caminin şu ağaç mesela sedir ağacıdır bu. Caminin bütün yükünü bu ağaçlar çekmektedir.